Merhabalar, Google Benim İşletmem profillerinizi birinci sıraya taşımak istiyorsanız bu işlemi kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Öncelikle işletmemizin Google Maps üzerinden koordinatlarını alıyoruz. Örneğin C T S İstanbul adlı işletme bizim işletmemiz olmuş olsun. Bu işletmenin koordinatlarını kopyalıyoruz. Ardından GeoImgr diye bir site var. Bu siteye giriş yapıp şimdi başla diyoruz. Buradan bizden dosya seçmemizi istiyor. Fotoğraf. Ee, yüklemek istediğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Örneğin bu fotoğrafı seçelim. Ee, buraya kopyalamış olduğumuz koordinatları yapıştırıyoruz. Ardından işletmemizin tam olarak konumunu bize gösteriyor. Sonrasında Write Exif Tags diyoruz. Bakın buraya koordinatlarımız geldi. Foto başarıyla taglandı. Ee, sonrasında yapmamız gereken anahtar kelime ve başlıklar girmemizi istiyor bizden. Buraya yaptığımız işle alakalı belli başlı anahtar kelimeler girebiliriz. Ee, girdiğimiz anahtar kelimeleri virgülle ayırmamız gerekiyor. Ee, bunun dışında description alternative text diyor. Burada da bir açıklama yapabiliriz. Yani açıklama yazısı yazabiliriz. Bu açıklama yazısını yazarken e, anahtar kelimeler kullanalım. Çok sık kullanmamaya dikkat edelim. E, ardından download deyip e, fotoğrafı indiriyoruz. Sonrasında işletme profilimize gelip e, fotoğraf ekle deyip e, yeni indirdiğimiz fotoğrafı buraya yüklüyoruz. E, bu işlemi yaptıktan sonra göreceksiniz ki işletme işletmeniz e, daha iyi performans sergilemeye başlayacak. E, bu konu dışında veya konu hakkında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa açıklama kısmına mail adresimi bırakacağım.